İstanbul is ready, sir.
Alo!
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 Evet!
Şükrü!
Ben Çakal!
Kızla konuşabildin mi?
Evet!
İyi.
İyi!
Ben hemen İstanbul'a geliyorum.
Bırak tıraşı!
Alo!
Ben çarşamba günü İstanbul'dayım.
İyi.
İyi!
Alo!
Alo!
Patron!
Evet!
Ben Lopez.
Ben Çakal!
Alo! Şükrü!
New York'ta havalar nasıl?
İyi. Ben hemen İstanbul'a geliyorum.
Alo!
Kızla konuşabildin mi?
Her dakika gözüm üstünde.
Alo!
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 Patron!
Alo!
Alo!